Futbol dünyasının ünlü isimlerini yüksek kar vaadiyle dolandıran Seçil Erzan, ülke gündeminde sıkça yer alırken, benzer bir dolandırıcılık olayı da İzmir'de yaşandı. İzmir Tire'de yaşayan muhasebeci B G, iddialara göre yüksek kar vaadiyle ilçede yaşayan birçok vatandaştan değişik miktarlarda para aldı. B G, topladığı paraları borsada işleterek kazanç sağlamaya başlayınca, ilk aşamada vatandaşlara azar azar kar payı dağıttı. Bir müddet sonra ise B G, para aldığı vatandaşlara ödeme yapmayı durdurdu. Sosyal medya hesaplarını kapatıp ilçeyi terk eden ve milyonlarca vurgun yaptığı ileri sürülen B G'nin peşine düşen vatandaşlar, irtibat kopunca soluğu adliyede aldı.
Belli bir miktarda para yatırdık. E, kağıtlar imzalandı. Biz artık bekledik ev alacağız diye. De sonra daha sonra dedi ki bir, ben dedi faiz işi, işi yapıyorum. E, çalıştığım bir şirket var. O şirketle görüşüyorum dedi. Biz de o şirket için para yatırdık. Onun aylık faizini e, belli bir miktarda üç dört ay ödedikten sonra bize bağlantıyı kopardı.
Faizli para çalıştırıyorum, alıyorum dedi. Eğer isterseniz böyle bir şey yaparız, hem ev taksitlerinde yardımcı olur dedi. Ara ödemelerle daha kolay kapatırsınız dedi. Tamam dedik, bize de cazip geldi. Hani oradan alıp orayı kapatmak. O şeyle de para yatırdık. Hatta biz arkadaşlar iki üç mağdur, şu an mağdur olanlar. Üç kişi biz bu şirkete gittik. Ya dedim parayı vereceksin ya ben hiçbir şikayetçi olacağım dedim. Kendin bilirsin dedi. Ben de ertesi gün gittim şikayetçi oldum.